Hepinize merhabalar arkadaşlar. dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Muhtemel sınavda çıkabilecek sorular. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki tabloda verilene göre A eksi B artı C eksi D ifadesinin değeri kaçtır? Hemen bakalım. Burada P Q değerlerini vermiş bize. Yanında da Q ve P vermiş. Hemen başlayalım. Ee, Q değerimiz ne? Burada, burası. P değerimiz burası. bir ve bir, bir olur. sıfır ve bir, sıfır olur. bir ve sıfır, sıfır olur. sıfır ve sıfır, sıfır olur. Değerlerin yerine, yaz-, yerine yazdığımız zaman A değerimiz bir, B değerimiz ne? sıfır, C değerimiz sıfır, D değerimiz sıfır. Topladığımız zaman cevabımız bir olur. Hemen diğer sorumuza geçelim. İfadesinin en sade halini bulunuz. Bulalım. P ise bir var burada. P ise Q dediğimiz zaman bu neye denkti? P'nin değili veya Q. Yani bunu genelde sade halini sorduğu zaman yazarsanız bizim için çok kolay bir yol oluyor. Yol gösterici oluyor. Hemen yerlerine koyalım. Neye denkmiş P ise bir? P'nin değili veya bir. Gene sorunun devamını aynı şekilde yazıyorum. Arkadaşlar bakın bir şey fark ettiniz mi? Burada P'nin değili dağılmış. E, dağıldıysa biz bunu geri toplayalım. Ne oldu? P'nin değili veya bir ve P. Ha şöyle de yapabiliriz. Dağılmasına da gerek yok. Hatta şurası birinci yol olsun. İkinci yolunu da birazdan göstereyim. Dağıldığımız zaman ne oldu? Önce parantezin şuradan parantezden başlayalım. bir ve P, e, bunu bilemiyoruz. Buradan ne gelir? P gelir. De, sorunun devamını gene aynı yazıyorum. P'nin değili veya P. Şimdi şöyle yapalım. P'miz bir olursa bunun değili ne olur? sıfır olur değil mi? E şöyle geldiğimiz zaman sıfır veya bir, bir olur doğruluk değeri. Cevabımız birmiş. Şimdi ikinci yoldan geçelim. Bakın gene aynı şekilde burayı yaptığım zaman şurayı direkt yazıyorum. Bakın burada bir şey var. P'nin değiline sıfır diyelim. P ne olur? bir olur. E buradan ne oldu? sıfır veya bir, bir oldu. P'nin değili veya bir diyor. Buradan ne gelir? bir gelir. bir ve birden cevabımız ne olur? bir olur. Yani iki çözüm de aynı fakat yollar farklı. Hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim. A kümesini vermiş. Kümesinin alt kümelerinin kaçında M ve N yoktur? Şimdi bizden M ve N'yi istiyor, istemiyor ya. Kümeden M ve N'yi çıkartalım. Çıkarttığımız zaman ne oldu? Kaç elemanımız var? A kümesi ne oldu bundan sonra? K, L, P, Q.
Şimdi biz nasıl buluyorduk alt kümeyi? iki üzeri n formülüyle. N neydi buradaki? Kümedeki eleman sayısı. E bizim A kümemiz kaç elemanlı? üç, dört elemanlı. iki üzeri dörtten cevabımız on altıdır. Diğer sorumuza geçelim. Evrensel küme ve A virgül B kümelerin yanındaki şema ile veriliyor. Buna göre A'nın dışı kesişim B. Şimdi A'nın dışını istiyor bizden. A'nın dış tarafı neresi? A kümesi hariç dışta kalan yeri, yani şöyle taralı alan. B ile kesiştir diyor. B kümem neresi? Dışıyla B'yi kesiştirdiğim zaman ne oldu? dört ile altı. Demek ki neymiş? dört ile altıymış cevap. B'ye geçtiğimiz zaman B'nin dışı fark A diyor. Şimdi B'nin dış kısmı neresi? Bu alanın dışında kalan her yer. A kümesi olanları çıkart diyor. Yani benden diyor ki A kümesini de istemiyorum diyor. A kümem neresi? Burası. Yani üç ile sekizi de istemiyormuş. E geriye hangi sayılar kalıyor? bir, yedi, dokuz, on ve iki. O zaman kümem neymiş benim? bir, yedi, dokuz, on ve iki. Cevabımız bu kadar. Diğer sorumuza geçelim. Sorumuz bize S A birleşim B kırk iki, S A yirmi beş ve S B yirmi üç ise S B fark A'yı soruyor bize. Hemen gelelim. Şimdi bu sorularda şöyle yapıyoruz. S A birleşim B'yi verdiyse bu neye eşitti? S A artı S B fark S A kesişim B. Bu sorularda formülümüzü uygulayalım. Şimdi bildiklerimizi yerine yazalım. Buradan geldik. S A'mız yirmi beş artı S B'miz yirmi üç. Fark X diyelim buraya. Şimdi geldiğimiz zaman ne oldu? Burayı toplarsak kırk iki eşittir. Neye eşitmiş? kırk sekize. E benim buradan X'im ne olur o zaman? altı. Yani ortak elemanım altıymış. Benden diyor ki B'den A'ya kümesine ait olan her şeyi çıkart. E zaten altı elemanı ikisinde de olduğundan, A kümesine de ait olduğundan B'den altıyı çıkartacağız. Yani B kümemiz yirmi üçtü. yirmi üçten altıyı çıkartırsak cevabımız on yedi. Diğer soruya geçelim. beş kişilik grupta dama ve tavla bilmeyen yedi, yalnızca dama bilen yirmi üç, yalnızca tavla bilen on altı kişi vardır. Buna göre grupta tavla bilen kaç kişi vardır? Böyle sorularda arkadaşlar elli beş kişi verdiyse evrensel kümemiz vardır. Yani şöyle çizdiğimiz zaman dama, tavla ve evrensel küme. Bütün elemanları verirse bize eğer bir grubun, bir şeyin, herhangi bir şeyin, Mesela sınıf olur, mesela grup olur. Bunları verdiyse evrensel kümemiz her zaman vardır. Evremiz, evrensel küme dediğimiz şey bütün elemanların toplamı gruptaki kişiyi vermek zorunda. Yani burasının toplamı elli beş kişi olacak. Şimdi gelelim. Dava, dama ve tavla bilmeyen yedi. Yani bilmeyen, hiçbiri bilmeyen yedi kişiymiş. Yalnızca dama bilen yirmi üç. Yalnızca tavla bilen on altı. Burası da x. Bu x dediğimiz yer ikisini de bilenler. E, topladığımız zaman ne oldu? otuz kırk altı oldu. E, bütün elemanları toplarsam. E, benim x diye bir değerim var. Hepsinin toplamı elli beşe eşit olmalı dedim. Demek ki benim buradan x'im kaçmış? dokuzmuş. Her iki oyunu da bilen kişi sayısı dokuz. Bana soruyor ki tavla bilen kaç? E, tavlam on altı idi. Hem dama hem tavla bilen de var. Bu, yani bilen de var. Bunu da eklemem gerekiyor. on altı artı dokuzdan cevabım yirmi beştir. Diğer sorumuza geçelim. Koordinat sistemleri verildiği zaman x'ler x'e, y'ler y'ye eşit olmalı. Yani bununla on bir eşit olmalı, bununla da altı eşit olmalı. Şimdi şöyle diyelim o zaman. Eksi üç x artı beş neye eşitmiş? on bire. iki x artı y eksi yedi neye eşitmiş? altıya. Buradan işlemlerimizi yapalım. Eksi üç x artı beş. beşi diğer tarafa attım. Ne oldu? altı kaldı. Her tarafta eksi üçe bölersem x eşittir eksi iki. Diğer denklemde x gördüğüm yeri yerine yazalım. Yani iki eksi iki çarpı eksi iki artı y eksi yedi eşittir altı. İşlem yapalım. Eksi dört artı y eksi yedi eşittir altı. Toplayalım. Y eksi on bir eşittir altı. Y eşittir buradan on yedi gelir. Bize çarpımını soruyor. on yedi ile eksi ikiyi çarparsak eksi otuz dört gelir. Cevabımız eksi otuz dört. Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki Venn şemasına göre S A kesişim B'nin dışı artı S B'nin dışı kaçtır? Hemen bakalım. A ile B'nin dışını kesiştir diyor. A kümem neresi benim? Burası. Bizden B'nin dışını istiyor. Yani B'nin dışı dediği yer neresi? B kümesinin dış kısmı. Şurası. A kümem de buraydı. Şimdi ikisinde de ortak taradığım alan neresi? Burası. Burada hangi elemanlar var? bir ile iki. Bize eleman sayısını soruyor S dediği için. iki gelecek buradan. Artı koyuyorum. B'nin dış kısmına geçiyorum şimdi. Bakalım B'nin dış kısmına. B kümesini yine çizdim. Dışını alacağım buranın. Dışarıda kaç tane eleman var? bir, iki, üç, dört. Bunlar nelermiş? bir, iki, yedi ve sekiz. Buradan da dört eleman gelecek. Toplamını istiyor bizden. iki artı dörtten altı cevap. Diğer sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerin hangisine denktir diyor. Hemen bakalım. Bakın burada parantezlerden işleme başlamamız gerekiyor önce ve bizim bir denkliğimiz vardı. P ise Q neye denkti? P'nin değili veya Q. Bunu her zaman yerine yazsak daha iyi olur. Hangisine denktir? En sade hali hangisidir dediği zaman eğer P ise Q varsa bunu denk önermesini yazalım. Daha kolay olacaktır. Devam edelim. Şimdi soruda P ise Q gördüğümüz yere denkliğini yazalım. Ve P'nin değili veya Q'nun değili. Şimdi arkadaşlar fark ettiniz mi? P'nin değili e, dağıtılmış. Biz bunu geri toplayalım. P'nin değili veya parantez açtım. Q ve Q'nun değili. Pardon, Q'muz diyecektik. Q'muz bir ise Q'nun değili nedir? sıfır değil mi? E, Q'muz bir ve Q'nun değili sıfır ise ne oldu? bir ve sıfır, sıfır gelir buradan. Ne oldu? Geri denklemi yazalım. P'nin değili veya sıfır neye denk? E, ancak ve ancak P. Şimdi P'nin değili veya sıfır. Şimdi P'nin değilini ben bilmiyorum ne olduğunu. Bilmediğim için de hani bir veya sıfır diyemem. Burası P'nin değiline bağlı. Eğer ki P'nin değili bir ise bir, sıfır ise sıfır gelir. Yani en sade hali ne oldu şimdi? P'nin değili ancak ve ancak P oldu. Şimdi arkadaşlar e, ancak ve ancak'ın tablosu neydi? Hatırlayalım. bir ancak ve ancak bir, bir ancak ve ancak sıfır, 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 bir, sıfır ancak ve ancak bir, sıfır, sıfır ve ancak ancak bir gelir. E benim cevabım şöyle diyelim. P'nin değili bir ise P sıfırdır. E tabloda baktığım zaman buraya denk geliyor. E bu da ne olacak önermenin en sade hali? Sıfıra denkmiş. Diğer sorumuza geçelim. Verilen noktaların yerleri hangisine yanlış işaretlenmiştir? Hemen bakalım. Şuradan başlayalım. K noktasından başlayalım. bir, iki, üç, dört. X birimim dört. Y'm kaç? bir, iki, üç, dört. Yani burası dörde dört noktası. K'm doğru. L'ye bakalım. iki burası. Buradan yukarı bir, iki, üç, dört ve beş. iki virgül beş. L noktam da doğru. P'ye bakalım. P noktam x'im üç. Y değerim kaç? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Topladığım zaman ne oldu? Yani denklemi yazdım. Koordinat sistemini yazdığım zaman ne oldu? üç virgül eksi dört oldu. Burası da doğru. N'ye bakalım.
Eksi bir, eksi iki gittim. Aşağı doğru kaç birim indim? bir, iki, üç. Eksi ikiye eksi üç noktası doğru. M'ye bakalım. bir, iki. iki birim gittim. Y'm de sıfır. Demek ki M'nin M böyle olması gerekiyormuştu. Yanlış yazılmış. Cevabımız M seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Tablonun doğruluk değerini istiyor bizden. Burası ne? P ve Q'nun değili. Burası da P veya Q. Şimdi önce şöyle yapalım. Q'nun değilini bulalım bir. Ee, bir ise değili sıfırdır. sıfır ise değili birdir. bir ise değili sıfırdır. sıfır ise değili birdir. P ve Q'nun değili. P ve Q'nun değili. Bakalım. bir ve sıfır, sıfır. bir ve bir, bir. sıfır ve sıfır, sıfır. sıfır ve bir, sıfır. Burada zaten tabloda yazıyormuş. Gerek yok yazmaya. P veya Q'ya geçtik şimdi. Şu ikisine bakacağız. bir veya bir, bir. bir veya sıfır, bir. sıfır veya bir, bir. sıfır veya sıfır, sıfır. Şimdi ne bulduk değerlerimizi? X'imiz bir, Y'miz sıfır, T'miz bir, pardon T'miz sıfır, Z'miz bir. Cevabımız bunlar. Diğer sorumuza geçelim. Bir önceki sorularda da dediğim gibi P ise Q'muz varsa bunu her zaman denkliğini yazalım. Neydi P ise Q'muzun denki? P'nin değili veya Q. Bunu yerine yazalım hemen. Şimdi arkadaşlar önce değilini içeri dağıtalım. Dağıtırsak ne olur? P'nin değilinin değili kendisi olur. Aradaki işaret değişir veya V olur. Q'nun değili. Geri kalan her şeyi aynı yazıyorum. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Bakın bu işlemler kendi aralarında yer değiştirir. P dağıtılmış. Yani nasıl anlıyoruz bunu? Şu iki işaret aynı olup ortadaki ne bakmıyor zaten, ne olursa olsun fark etmiyor. İki işaret aynıysa demek ki orada bir dağılma işlemi var. Geri toplayalım bunu. Q'nun değili veya Q oldu. Şimdi geldik. Q'nun değili bir ise Q sıfırdır değil mi? Yerine yazalım şurada. Ne diyelim ki bir veya sıfır, bir, buradan bir gelecek her türlü. O zaman ne oldu? P ve bir neye denktir? Şimdi arkadaşlar P'm bir olsa cevabım bir. E, P'm sıfır ise cevabım sıfır. Bunu bilemediğim için bu P'ye bağlı. Yani en sade hali P'dir. Diğer sorumuza geçelim. Alt küme sayısı kaçtır? Şimdi sayalım. Kaç elemanlı? bir, iki. Bakın parantez varsa bunun hepsi bir elemandır. Bakın burada da aynı. Parantez varsa hepsi bir elemandır. Kaç elemanlı oldu? bir, iki, üç ve dört elemanlı. iki üzeri n formülüm vardı. iki üzeri dörtten cevap ne olur? on altı. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangileri önerme belirtir?
Araçlar kırmızı ışıkta durmalıdır. Bu bir önermedir. Doğruluk değeri birdir. Ama bizim için doğruluk değerini sormuyor. Yani önerme olup olmadığına bakacağız. Bir şeyin önerme olması için ne olması lazım? Emir kipi olmamalı. Soru cümlesi olmamalı. Eğer ki bunlar varsa bunlar bir önerme değildir. iki. Nasılsın? Bu bir önerme değildir. üçe geçtik. Çiçeklerin önünden çekil. Bu bir emir kipidir. Bir önerme belirtmez. Bu da yanlış. sekiz eksi iki dörttür. Bu bir önermedir. Yanlış bir önermedir. Bize zaten önerme olup olmadığını soruyor. Cevabımız bir ve dört. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.